Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fark bulma oyunu oynayacağız. Oyun için şey yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çiziyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar birinci fark şu. Gördüğünüz gibi burası. İkinci farkı bulmaya çalışıyorum. İkinci fark. İkinci fark burada arkadaşlar. Üçüncü fark buldum arkadaşlar. 5 tane farkımız var arkadaşlar. Burada ceviz var. Burada yok arkadaşlar. Başka. Burada ceviz var. Burada yok arkadaşlar. Arkadaşlar hepsini buldum. Sanırım hepsini buldum arkadaşlar. Şimdi bir tane daha ikinciye gireceğim arkadaşlar. Şimdi ikinciye gireceğiz. İkinci de arkadaşlar. İkincide de 5 tane var sanırım. Burası arkadaşlar. Arkadaşlar başka bulamadım. Buradan başka bulamadım arkadaşlar. Şurası arkadaşlar. Şurası biraz daha uzun. Başka ne var? Başka bir şey yok gibi görünüyor ama. Başka bir şey bulamadım arkadaşlar. Başka. Arkadaşlar şuradaki burada yok. 3 tane bulduk arkadaşlar. 2 tane daha kaldı. Arkadaşlar şurası burada var, burada yok. Son olarak bir tane daha kaldı. Arkadaşlar şu ağaçta bir şey var ama ağaçta arkadaşlar şurası. Gördüğünüz gibi burası farklı. Bu da bitti arkadaşlar. Bunu da bitirdik. Şimdi üçüncüye geçelim. Şimdi arkadaşlar burada farklı olan yok gibi ama var. Bir dakika şunu açacağım arkadaşlar. Ha. Şimdi şurada araba var. Burada yok. Birinciyi bulduk. 5 tane herhalde. Hepsi 5 tane. Sonra burada taş var. Burada yok. Farklı taşlar var. Neyse. Arkadaşlar burada böyle bir şey var. Burada yok. <clears throat> Arkadaşlar 2 tane daha kaldı.
Bulamadım arkadaşlar ya. Çok zor. Zorlaşıyor gittikçe. Arkadaşlar buldum gibi şurası. Evet burası. Bitti bu da. Bulduk hepsini arkadaşlar. Şimdi dördüncüye geçelim. Arkadaşlar burada farklı olan gördüğünüz gibi şurası. Şurada bir tane daha patates olması lazım. Başka arkadaşlar başka göremiyorum şu anlık. Heh. Burası arkadaşlar. Burada limon var. Burada yok. Limon mu neyse ne işte arkadaşlar. Geri kalan aynı arkadaşlar. Neresi farklı ki bunların? Hiçbiri farklı değil arkadaşlar. Hayır. Allah'ım. Arkadaşlar şurada pislik bir şey var, anlamadım ama. Şurada. Burada yok. Şu köşesinde yok. 3 tane bulduk. 2 tane daha var. Biri şuradaki. Bunun arkasında brokoli gibi bir şey var arkadaşlar. Başka da yok herhalde. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Bulamıyorum. Aynı ya. Hiçbir farkı yok ki. Buldum. Burası farklı. Burada da farklı tozlar var. Bulduk arkadaşlar. Beşinde. Evet arkadaşlar bu da bitti. Şimdi arkadaşlar 5. seviyeyi yapacağız. Buradan kalemimi açıyorum. Gördüğünüz gibi şurada renkleri farklı arkadaşlar. Şurası arkadaşlar. Neyse. Bir de şurada. Bu da 5 tane arkadaşlar. Arkadaşlar burada çift yastık var. Burada tek yastık var. Başka aynı gibi. Arkadaşlar şurada bir tane vazo var. Burada o vazo yok.
4 tane bulduk. Bir tane daha bulacağız arkadaşlar. Bir tane daha var. Nerede? Bulamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar buldum. Tablo. Şuradaki tablo. Bu da bitti arkadaşlar. Şimdi 6. seviyeye geçeceğiz arkadaşlar. Şuradan kalemimi tekrar açıyorum. Şimdi bunun da farklılık yok gibi. Yani arkadaşlar buldum. Birinciyi bulduk. İkinci olarak aynı arkadaşlar şurada büyük bir ağaç var. Burada yok. İkinciyi de bulduk. Son 3 tane kaldı arkadaşlar. Pek bir fark yok ama. Arkadaşlar şurada bir tane şeyden var. Böyle tahta var ama burada yok. Son 2 tane kaldı. Bakıyorum başka da yok gibi. 3 tane bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar bu biraz küçük, bu biraz uzun gibi. Bunu da bulduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 7.'ye geçiyoruz. Zor biraz bu arkadaşlar. Çünkü hepsi aynı gibi duruyor ama farklılıkları var. Arkadaşlar şurada 20 kilo yazıyor, burada yazmıyor. Birinciyi bulduk. Burada bir tane sarı bir şey görünmüyor. Anlamadım ne olduğunu. Arkadaşlar burada böyle kablo gibi bir şey var. Burada yok. Kolaymış arkadaşlar bu. <laughs> Son 2 tane kaldı. Arkadaşlar son 2 tane kaldı ama hala bulamıyorum. Aynı ya. Arkadaşlar şurada 20 mi anlamadım ama bir şey yazıyor mu? Burada yazmıyor. Arkadaşlar son bir tane kaldı. Şu eldivenlere bakacağım arkadaşlar. Eldivenler farklı olabilir. Eldivenler aynı. Arkadaşlar iplerin dizi şey, şu iplerin de şeyleri aynı. Allah'ım ya. Bulamıyorum arkadaşlar, çok zor. Son bir tane kaldı ama bulamıyorum. Eldivenler aynı arkadaşlar. Hiçbir farkı yok ki. Of. Bulamıyorum arkadaşlar ya. Ama arkadaşlar siz bulduysanız yorumlara yazın, ben bulamadım.
Arkadaşlar bakıyorum hepsine ama hiçbiri farklı değil. Aynı. Var olan bir şey de yok. Yok olan bir şey de yok. Son bir tane kaldı ya. Arkadaşlar bulamıyorum. Bunu bulamıyorum. Kablolar mı farklı? Yok, kablolar aynı. Arkadaşlar bulamadım. Çıkacağım. Bulamadım. Bulanlar yorumla yazsın nerede olduğunu. Şimdi arkadaşlar böyle banyo gibi raflar var. Şimdi burada bulacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tanesini buldum. Burada böyle bir tane top var. Burada yok arkadaşlar. Top mu ne o anlamadım ama neyse. Şimdi başka da yok sanırım arkadaşlar. O mavi yerde. Evet, mavi yerde başka bir şey yok. Şimdi şu pembeye geçeceğim arkadaşlar. Pembe de burada bir tane diş fırçası var. Burada yok. Arkadaşlar bu da 5 tane. Şimdi arkadaşlar şurada buldum. Bunun ağzı sağ tarafa bakıyor. Bununki sola bakıyor. Son 2 tane kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bir tane çiçek var. Burada yok. 4 oldu arkadaşlar. Bir tane daha bulacağız. Bakıyorum arkadaşlar, bulamıyorum. Aynı arkadaşlar ya. Arkadaşlar aynı. 5 tane mi ya bu? Evet arkadaşlar 5 tane. Ama bulamıyorum 5.'yi. Aynı değil mi arkadaşlar? Hepsi aynı. Allah'ım. Arkadaşlar hepsine bakıyorum, hepsi aynı. Hiçbir farkı yok. Şurası mı arkadaşlar? Evet, burasıymış arkadaşlar. Arkadaşlar gitti. Çizdiğimiz yerler gitti ama olsun. Şurasıymış arkadaşlar. Görmemişiz kaç saattir. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi öbürüne geçeceğiz.
Arkadaşlar başka denememi istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazın. Yorumlarda bakacağım arkadaşlar. Yorumlara yazın. Arkadaşlar benim bulamadıklarım hepsini bulduysanız yazın yorumlara. Başka istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Yorumların hepsini tekrar tekrar okuyup yapacağız. Belki oyun yükleyebilirim 2-3 tane yorumlarda yazanları. Beni abone olanların yorumlarını yapacağım arkadaşlar. Ama olmayanları yapmayacağım. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.